Sıkma canını ya. İlk akşamdı. Kulaktan kulağa yayılır nasılsa. Al bakalım.
Bu ne abi? Oo. Usta ne yaptın ya? On kişi bile yoktu. İki kadeh içip çıktılar. Ben alamam bunu. Allah aşkına al şunu ya.
Al onu sonra hesaplaşırız ya.
Yok usta, ben kabul edemem.
Efendim? Yok, Kaan gelmedi buraya. Ne oldu? Ne oldu ki? Merak etme ya, takılmıştır arkadaşlarıyla. Hadi görüşürüz.
Ne oldu abi? Kaan'a bir şey mi olmuş?
Yok ya, Handan aradı. Kaan eve gitmemiş de onu merak etmiş.
Bir şey olmuş da mı gitmemiş? Ne olmuş? Bir şey mi olmuş Kaan'a?
Bilmem. Sen niye bu kadar telaşlandın ki?
Ben sana bir şey paylaşmak istiyorum da. Ben biliyorum çok böyle saçma, tuhaf yani. Kaan benim oğlum.
Ne? Kaan senin oğlun mu?
Kaan benim oğlum. Kaan benim oğlum. Ya Handan'la ikimizin. Ama hiç, biz hiç birbirimizi tanıyamayacağız. Ben ona hiç oğlum diyemeyeceğim. Ama benim oğlum Kaan. Paylaşmak istedim.
Ah, Emre. Emre. Em Emre.
Beyefendi, beyefendi affedersiniz, çevrede bir bebek gördünüz mü?
Maalesef hanımefendi, görmedim.
Hanımefendi, affedersiniz. Çevrede bir bebek gördünüz mü? Kucağımda da bir abla, arabadaydı bebeğim.
Bakın bakın, orada bir bebek var.
Affedersiniz, çevrede bir bebek gördünüz mü? Bebeğim vardı, arabadaydı, şimdi yok.
Yok, görmedik.
Nerede?
Oğlunuzu bulacağız, merak etmeyin. Sakin olun. Bir düşmanınız var mıydı?
Yok. Düşmanımız yok. Kaçırılmış olabilir mi?
Evet, öyle düşünüyoruz.
Bulacaklar oğlumuzu, tamam. Merak etme ya.
Ana bir Emre'nin resmi falan var mı yanında?
Bende var. Ay yavrum. Hatırlıyorsun değil mi anne çektirdiğimiz günü? Ben şimdi bir daha oğlumu göremeyeceğim değil mi anne? Hı?
Handan verir misin?
Çaldılar değil mi onu benden?
Handan.
Çaldılar değil mi onu benden? Hı?
Handan sakin ol.
Çaldılar.
Handan.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.